Basın mensupları, değerli başkanlarımız, bugün 7. Bölge İl Başkanları İstişare Toplantısı için Afyon'dayız. Teşkilat olarak Afyon'a çıkartma yaptık. Hepiniz hoş geldiniz. Afiyet olsun. Anahtar Parti kuruluşumuzun birinci senesini 1 Kasım'da bitirdik. Belki şahit olmuşsunuzdur. 28 Ekim'deki kongre sonrası itibariyle 1 Kasım'da büyük bir buluşmayla Ankara'da gerçekleştirdiğimiz kalabalık bir buluşmayla Anahtar Parti yolculuğunu merkez siyasete doğru taşımaya başladı. Kurulduğumuzda Anahtar Parti'ye dair genel algı, Sayın Genel Başkanımızın siyasi mirasından olsa gerek, milliyetçi bir hatta olan bir parti, ideolojik bir zeminde olan bir parti algısı var idi. Ama bu süreç içerisinde Anahtar Parti, AK Parti ve CHP hattına sıkışmak istemeyen ve itiraz eden üçüncü bir makul yolun arayışını inşa etmeye başladı. Biz parti olaraktan merkez siyasete bir yolculuk yapmaya gayretindeyiz. Dolayısıyla ideolojik bir zeminde buluşmak istemiyoruz. Herkesin ideolojik anlamdaki sahip olmuş oldukları değerlere saygı duymak suretiyle memlekette herkesin kendisini vatana aidiyet hissettiği çok geniş kucaklayan bir konsepte siyaset inşa etmeye çalışıyoruz. İnteraktif bir toplantı olacağı için basın toplantısı, ben sizin sorularınızı alayım isterseniz, merak ettiklerinize dair. Çünkü bu bir siyasi konuşma değil, monolog şeklinde devam etmesin. Merak ettiğiniz konular var ise genel merkez siyasetine dair ben cevap vermiş olayım. Buyurun lütfen.
İnternet Haberciler Derneği Başkanı Soner Gürsel. Sayın Başkanım, partiyle ilgili değil de dün Sayın Devlet Bahçeli'nin bir açıklaması oldu. Sayın Cumhurbaşkanımızı Muhteşem Süleyman'a benzetti. Murat Kurum'u da Mimar Sinan'a, bununla ilgili görüşleriniz nedir?
Ya çok fazla aslında siyasi polemik yaratacak görüşlere girmek istemiyorum. Nihayetinde bizim buradaki buluşma sebebimiz teşkilat toplantısı, ancak artık bu saatten sonra gerek Devlet Bahçeli'nin gerekse Tayyip Bey'in söylemleriyle alakalı bir üzerinden bir siyaset geliştirmek istemiyoruz. 23 yıl sonra memleketin geldiği hal zaten belli. Dolayısıyla bu halin sonucu ortadayken, vatandaşın durumu ortadayken siyasi polemik üretecek olan bir söylem üzerinden bir şey geliştirmenin bir anlamı yok. Herkes her şeyi zaten görür vaziyette. O yüzden bir şey demek anlamsız gibi geliyor bana. Buyurun.
Efendim, Kocatepe Gazetesi'nden Murat Arısoy. Anahtar Parti'ye baktığımızda aslında yeni kurulan bir parti olmasına rağmen anketlerde şu anda %4'ün %5'in üstünde bir parti olarak görüyoruz. Bu başarıyı neye bağlıyorsunuz? İkincisi, Afyon Teşkilatı da yeni bir oluşum içindeydi. Afyon Teşkilatı'nda basın ilişkisini çok değerli buluyoruz, önemli buluyoruz. Bu konudaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Anahtar Parti'nin aslında basın, bizim şu an bizzat genel merkez olaraktan yaptırdığımız bir anket çalışmamız yok. Bu anketlerin tamamı genelde hükümet tarafından, iktidar partisi tarafından yaptırılıyor ve bu algoritma, soru algoritması içerisinde biz Anahtar Parti'nin olmadığını da biliyoruz.
5 nokta dün gelen ARI araştırma galiba 5.4'tü gördüğüm kadarıyla. 6.1'i gösteren anket çalışmaları da var. Bu şu, aslında biz sahada daha fazlasını görüyoruz. Sonuç itibariyle burada güvenlik bürokrasisi mesela yansımıyor. Emniyet bürokrasisi yansımıyor. Adli bürokrasi yansımıyor. Birçok kişinin yansımadığı bir durumda Anahtar Parti soru klozları içerisinde olmamasına rağmen 5.4'ü 6.1'i görebiliyor. Fakat dediğim gibi sahadaki mıknatıslama çok fazla. Bu muhtemeldir ki diyorum, yani iki kutuplu deminki bahsetmiş olduğum siyasi sıkışmışlığa makul bir itirazı inşa edecek olan bir siyaset dilini Anahtar Parti Sayın Genel Başkanımızla beraber mayalamaya başladığı için toplum teveccüh gösteriyor. Teşkilatımızın çalışmasından daha ön planda gidiyor aslında toplumun teveccühü. Bu görünen kolon, ya kolon daha doğrusu oradaki sütunlar, AK Parti sütunları falan hep yapay sütunlar bizim gördüğümüz. Çünkü biliyorsunuz ki güç bir cazibe merkezi yaratır. Bu cazibe merkezi de mıknatıslama yaratır. AK Parti güçlü olduğu algısını toplumda hala korumak için anket firmalarında kurmuş olduğu baskı ve manipülasyonla hala aynı hatta olduğu iddiasında ama değil. Yani bizim en fazla mıknatıslandığımız zemin AK Parti zemini. Buyurun.
Evet başkanım, Anahtar Parti'nin, ben de Afyon Time Haber'den İsmail Öge'de. Anahtar Parti'nin her geçen gün üye sayısının arttığı söyleniyor. Yani basına yansıyan kısmı bu şekilde. Bugün bir seçim olsa Anahtar Parti sizce ne kadar oy alır ya da kaç milletvekili çıkarabilir?
2002 şartlarını düşünün. AK Parti'nin nasıl bir oy aldığına şahitsiniz hepiniz. AK Parti'nin aslında 2002 şartlarındaki o zemini, sosyolojisi her neyse buradan daha beteri var şu an önümüzde. Biz Anahtar Parti'nin açıkçası oy oranı çok öngöremiyoruz ama bizim bir baraj problemimizin olmadığının farkındayız. Şu an itibariyle bu bahsettiğiniz süreçte o yaklaşık 3 ay oldu biz teşkilat devralalı. Ben daha öncesinde kurumsal ilişkilerden sorumlu genel başkan yardımcısıydım. Ve 40 küsür bin, 43 bin üye dahil oldu 3 ay içerisinde. 100 bin üyeyi geçtik biz. Bu Yargıtay kayıtlarıyla tescilli üye sayımız. 23 bin Yargıtay'da bekleyen bir üyemiz var halihazırda. Yani 123 bin civarı. Bizim 2-3 ay içerisinde 200 bin hedefimiz var. Dolayısıyla yani oy oranı konusunda bir şey demiyorum ama baraj problemimiz olmadığına eminim. Çok yüksek bir oyla da iktidar yolculuğumuz oluşabilir. Bu sosyoloji çünkü biraz şöyle oluştu. Bunu romantik bir yorum gibi görmeyin. Yani romantik bir yorum gibi görmeyin. Çünkü arka planda üye aidiyeti duymayan, korku iklimi olduğu için bu dönemde AK Parti'de biliyorsunuz bir korku iklimi yaratıldı. 23 senenin sonunda AK Parti'nin bıraktığı miras vatandaşın kendisinden korktuğu bir şey oldu. Bir devlet anlayışı oldu. Dolayısıyla insanlar üyelik aidiyeti için çok fazla çaba göstermedikleri gibi işi var, gücü var, aşı var. Bundan dolayı çok fazla üye olmak istemeyebilirler ama teveccüh gösteren, sevgisini ortaya koyan çok fazla insan var. Bunu ölçemiyoruz. O yüzden diyorum yani bu Anahtar Parti Teşkilatı'nın dışında bir teveccüh var, mıknatıslanma var. O yüzden bu oranlar soru klozlarında olmamamıza rağmen 5,5'larda 6'larda çıkıyor.
Peki, teşekkür ederim.
Sayın Başkanım, ileriki döneme doğru milliyetçi kanadın birleşme ihtimali var mı?
Ya şöyle, o bir aslında milliyetçi zeminde bir beklenti gibi duruyor ama Anahtar Parti bir payanda ya da bir tramplen değil, bir çatı olacak partidir.
Tek çatı altında toplama.
Biz merkez siyaset yolculuğundayız. Çünkü Amerika'yı tekrar keşfetmenin bir lüzumu yok. Memlekette başarılı olan siyasi figürlerin tamamı kitle partilerinden gelmişlerdir ve dolayısıyla kitle partili yolculuğu yapmaz iseniz ideolojik zeminde bir iktidar talip olma şansınız yok. Bizim her ne kadar demin de başlangıçta söylediğim gibi Genel Başkanımızın mirası öyle de olmuş olsa parti yolculuğumuz merkez siyasettir. Biz AK Parti ile CHP arasındaki sıkışık olan o hatta, o kararsız hatta bir nefes aldırmak istiyoruz açıkçası. Makulü icra etmek istiyoruz. O yüzden bu çatı organizasyonu, yani hani birleşir mi organizasyon, biz biraz onu tehlikeli bir hat gibi de görüyoruz açıkçası. Bizi biraz milliyetçi kanada, milliyetçi hatta tutmaya çalışan bir anlayış bu. Yani birleşin Anahtar Parti, Zafer Partisi, İYİ Parti en azından 15-16 alırsınız diyerekten niye biz buna talibiz? Yani neden orada kalmak zorundayız? Biz memlekete talibiz. Dolayısıyla milliyetçi hassasiyetlerimiz elbette var. Milliyetçi hassasiyetleri olan, makulü icra edecek olan bir merkez partidir bizim çatımız. Buyurun.
Başkanım.
Öncelikle hoş geldiniz ilimize.
Oturun lütfen, buyurun.
Şunu sormak istiyorum. Hükümet birkaç gün önce asgari ücreti açıkladı.
Evet.
Emeklinin, vatandaşın durumuyla ilgili 2026 yılında Türkiye'nin ekonomisiyle ilgili Anahtar Parti'nin programı nedir?
Ya şöyle, bizim ekonomi politikalarımız açıkçası sürekli olarak bir üretim yapıyor bu anlamda. Çalışıyoruz ciddi anlamda, kurmaylarımız bu anlamda çalışmalarında kendi sosyal medyalarında yürütüyorlar, bildiriyorlar ama biz genel anlamda şunu söyleyebilirim. Partilerin çoğunda tüzüklerinde, yönetmeliklerinde ve siyasi söylemlerinde kimse ekonomiyi batıracağım diye gelmez. Ekonomiyi ihya edeceğim diye gelir. Memlekette ciddi bir liyakat problemi var biliyorsunuz. Sadakat ve biat kültürünü AK Parti son 10 yılda aşıladığı için dolayısıyla liyakat ve bu biat kültürü içerisinde, sadakat ve biat kültürü içerisinde liyakatı sonlandırdılar. Bütün kurum ve kuruluşlar maalesef ki tefessüm etti, bozuldu. Ekonomi anlamında şatafata, şöhrete ve popülizme kurban edildi. Bilimle yönetilmiyor ekonomi. Maalesef Anahtar Parti'nin bu anlamda çok ciddi anlamda saatlerce konuşacağımız ekonomi kurmaylarının izah edeceği politikaları var ama bunu bu dar zeminde anlatma mümkün değil. Ama bütün siyasi partilerde olduğu gibi, AK Parti'nin de başlangıç algoritmasında olduğu gibi memleketi, devleti liyakatla buluşturursanız bu sorunların tamamı çözülmeye başlayacak. Esas olan şey liyakatla buluşturulması. Yoksa Anahtar Parti'nin de AK Parti'nin de diğer partilerin tamamında ekonomi politikalarının her birisi memleketi ihya etmeye yönelik politikalardır aslında.
Çok teşekkür ederim. Akabinde şunu da sormak merak ediyorum. Sizin cevaplarınızı istiyorum. 22 yıldır hükümet iktidarda.
Benim size soracağım soru şu. Bu ülkenin, yani şu anki hükümetin dış politikayla ilgili gidişatını kısaca bir değerlendirmenizi istesem neler söylersiniz?
Rehin, ya memleketimizin her anlamda rehin alındığı bir dış politika izlenimi var. Sadece kendi iktidarlarını sağlama noktasındaki yapılan anlaşmalar nezdinde neredeyse hiçbir şey ses çıkartamadığımız, içeride sesinin çıkmadığı, güçlü görünümde hamasete kurban ettiğimiz bir ülke görünümündeyiz. Görüyorsunuz en son işte Sayın Tayyip Bey biliyorsunuz ki işte İslam'ın halifesi diyerekten kendisini tanıtmıştı. Daha öncesinden o bölgede de böyle biliniyor zaten kendisi. Ama Gazze konusundaki duyarlılığına şahitsiniz. Böyle bir dış politika var ki kendi dünyalarında Trump'la olan anlaşmalarında Gazze'ye otel yapacağım diyerekten bir ruh hastasıyla anlaşabiliyor. Ve günün sonunda muhtemeldir ki bunun karşılığındaki yapılan pazarlıklarda bir dönem daha iktidarda kalma mücadelesi var. Bu açıdan da dış politikayı biz belirlemiyoruz. Dış politikayı bahsettiğiniz gibi dıştakiler belirliyor. Biz o politikayı sadece uyguluyoruz. Onlar bizden ne istiyorlarsa onu icra ediyoruz. Güvenlik anlamında yan tarafta Suriye tekrar karışmaya başladı. Biliyorsunuz yani orada İsrail şemsiyesinde bir terör devletine izin verilmesi isteniyor. Biz de terörsüz Türkiye söylemi böyle bir şeker, yani biraz klişe bir söylem o. Cazip bir söylem, romantik bir söylem. Bu söylem adı altında buna inandırılmak suretiyle yan tarafımızda bize düşmanlık yapacak olan bir terör devletine evet diyoruz. Bu herkesin gördüğü artık aşikar olan bir konu. Maalesef dışarıdaki güçlerin inşa ettiği, dizayn ettiği bir dış politikayı biz sadece uygulayıcısıyız. Yoksa bizim tamamen gördüğünüz Hakan Fidan gibi yapılan bir basın toplantısında adamlar zaman şey vermediler. Yani kestiler basın toplantısı süresinde. İtibarınız da kalmamış. O açıdan gördüğünüz şeyi tekrar izah etmenin bir anlamı yok. Biz dış politikada bir şey inşa etmiyoruz maalesef. Yapılan politikaları sadece uyguluyoruz.
Sayın Başkanım, İnternet Gazeteciler Cemiyet Başkanı, Afyon İlk Haber sahibi Ahmet Uçmak. Başkanım, teşkilatlardan sorumlu Genel Başkan Yardımcısınız. Teşkilatların çalışmalarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Çalışmalarında başarılılar mı tüm şehirlerde?
Evet.
Bir de parti olarak muhalefet partisi mi olacaksınız yoksa kendiniz çizdiğiniz yolda bağımsız olarak mı ilerleyeceksiniz?
Müstakil kalma irademizi Sayın Genel Başkanımız daha önce CHP'deki ziyarette söylemişti. Özgür Bey'le olan ziyarette söylemişlerdi. Ben daha önceki CHP'nin Anahtar Parti'ye olan ziyaretinde heyetteydim zaten. Orada konuşmuştuk müstakil iradesini. CHP'nin kolonları bizim kolonlarımız. Aslında biz onların sahip olduğu her şeye sahibiz. Yani kurucu iradeye sahip çıkıyoruz, Atatürk'e sahip çıkıyoruz, laikliğe sahip çıkıyoruz, Lozan'a sahip çıkıyoruz. Dolayısıyla CHP'nin hattına sahip çıkan her şey bizde var. Bizim yolculuğumuz muhalefet yolculuğu değil, ya güçlü bir muhalefet ama her partide olduğu gibi iktidar yolculuğudur. Teşkilatlar 74 ilimiz şu an kuruldu. Türkiye'de 74 ilimiz kuruldu. Kurulmayan 4 tane il var. 4 ya da 5 tane il kaldı galiba Doğu Anadolu'da.
Önümüzdeki birkaç hafta içinde onları da atamış olacağız. 663 ilçede şu an teşkilatımız kuruldu. Teşkilatımız ayakta, sahada. Şu an herhalde teşkilat anlamında partiler içerisinde çalışan teşkilat, tek teşkilat Anahtar Parti. Bunu görüyoruz, siz de görüyorsunuz, denk geliyorsunuzdur muhtemelen.
Evet. Yani ben Afyonkarahisar için özellikle sordum.
Biz Afyonkarahisar'dan, evet, biz yeni olmasına rağmen biz mutluyuz.
Yani Afyonkarahisar'da teşkilat yapılanması nasıl?
Bu mikrofonlardan da görüleceği üzere başkanımız oldukça sahada hem basın anlamında mıknatıslama yapmış hem de vatandaş anlamında bunu görüyoruz. Bizim çalıştığımız bir matematiğimiz var. Birinin çalışıp çalışmadığına vakıf olabiliyoruz. O anlamda Afyon Teşkilatı çok iyi ama daha da iyi olacak inşallah.
Teşekkür ederim başkanım.
Başkanım, ben de bir soru daha sorabilir miyim?
Buyurun.
Şimdi normal şartlarda 2028 yılında görünüyor seçim. Evet, normal şartlarda 2028 yılında yapılacak olan seçim. Ama erken bir seçim olma olasılığı olursa mesela, şimdi Cumhurbaşkanımız normal şartlarda 2028 yılında aday olamıyor.
Evet.
Erken seçim olursa olma ihtimali de var. Bununla alakalı neler söylersiniz efendim?
2027'de sanki sandık gelecek gibi bir ihtimal var. Belki de bu senenin sonunda. Bunu maalesef biz belirleyemiyoruz. En çok bu konudaki belirleyici olan figür biliyorsunuz Devlet Bahçeli. Devlet Bahçeli eğer ki seçim olsun derse seçime gideriz gibi <laughs> gözüküyor. Onun da ne söyleyeceği bugünden kestirmek çok mümkün değil. Ama öngördüğümüz şu, biz bu sıkışmışlığı artık temizlemek için, nefes aldırmak için bir seçime ihtiyaç var. Onu 2028'i bekleyeceklerini zannetmiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'na bir dönem dahi iktidarın verilmesi konusunda bir formül üretebilirlerse derhal seçime gidebilirler. Yapılan dış anlaşmalar gereğince de tahmin ediyorum ki 60-70 milyar dolar fonlanmak suretiyle memlekette insanlar hadi bakalım biraz rahatlama sağladık diyerek seçim 2027'nin başında, ilkbaharında, 2026'nın sonunda olabilir.
Sayın Başkanım, bazı partilerde genellikle il başkanlarını milletvekili adayı yapıyorlar. Sayın İl Başkanım da milletvekili adayı olacak mı? Biraz erken bir soru oldu ama böyle bir sözünüz var mı?
Cevabını kendiniz verdiniz zaten. Erken bir soru oldu. <laughs> Siyaset biraz nasıl bir şeydir? Bazen çok uğraşırsınız hiçbir şey olmaz. Bazen az uğraşırsınız çok şey olur. Dolayısıyla herkes burada, memleket burada koltuk meselesi için olduğunu düşünmüyorum arkadaşlarımızın. Mutlaka ki siyaset bir motivasyon işidir. Romantik bir cümle olmasın bu. Ya kimsenin beklentisi yok. Olmaz böyle bir şey. Elbette siyasette motivasyon önemlidir. Bu motivasyonların içerisinde bu koltuktan daha ziyade asıl motivasyonun memleket elden gidiyor. Yarın bir gün oturacak bir koltuk da bulamayabiliriz. Asıl konu bence bu. Buna biraz odaklanmalıyız diye düşünüyorum. Bu icra edildikten sonra koltuklar kendiliğinden gelir. Çok dert değil.
Bir de